Putin için söylediklerimiz halen geçerli. Sağlığı için zor zamanlardan geçiyor. Üçüncü Dünya Savaşı söz konusu olacaksa bu Asya Pasifik tarafında olacak. Bu bölgede deprem ve sel gibi felaketlerin potansiyeli oldukça yüksek. O yüzden lütfen Danimarka ve Belçika'daki Türkler ay boyunca gelişmelerden bizleri haberdar edin. Merhabalar, yorumlarda haber bülteni dinlemiş gibi oluyorum yazanlar oluyor. Belki olumlu anlamda söylüyorsunuzdur bilemiyorum ama biz bu eleştiriyi dikkate aldık ve bu ay biraz daha farklı bir aylık öngörü hazırladık. Ay boyunca hangi günlerde günlük hayatta neler yapabileceğimize dair bir rehber oluşturmaya çalıştık. Tek tek tarihlere bakacağız hep beraber. Ama öncesinde geçen ay gerçekleşen ve birçok haber linki gönderdiğiniz, çok teşekkür ediyorum desteğiniz için bu arada. Bu konulardan bahsedelim. Tabii ki gıda zehirlenmeleri halen çok sıcak bir gündem. Can sıkan ve çaresiz hissettiren bir mesele. Gerçekten ne diyeyim bilemiyorum. Çeteler, zehirlenmeler, şöyle bir büyük bir resim olarak baktığımız zaman sanki birileri İstanbul'u terk edin diyormuş gibi gelmiyor mu size de? Yorumlarınızı merak ediyorum. Çok entelektüel yorumlar yapanlar var aranızda bizim dimağımızı açan. Rica ediyorum düşüncelerinizi yazmanızı. 2030'a kadar dünyayı getirmeyi planladıkları yerde İstanbul'un maneviyatta benzersiz bir değeri var. Bambaşka bir videonun konusu, uzmanlarla konuşulması gereken bir video olacak. Onu da yayınlarız yakın bir zamanda diye umuyorum. Gıda zehirlenmeleri dedik, evet. Gerçek bir kadın sanatçının ani vefatı dedik. Filipinler'de sel felaketi dedik. Brezilya'da kasırga. Meksika'da karışıklık, gördüğünüz gibi hiç iyi bir şey yok. Pis var ya, adını söylemiyorum, o sapık. Trump, ehvenişer ki özellikle aralığın ilk 10 gününde daha bunların rezillikleriyle ilgili haberler konu olur diye düşünüyoruz. Birkaç saat içinde yok edilen ifşalar olmuş Türkiye'de. Ne olduğu hakkında bir fikrim yok ama bunlardan da bahsetmiştik. Uçak kazası ve şehitlerimiz, Allah rahmet eylesin ve 2025 öngörülerinde bahsettiğimiz gerçekleşen diğer konular, hatırlayamadım. Çalışmalarımızdan ayarsızca ilham alanları da bizimle paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten verdiğiniz önemi hissediyoruz. Orijinal çalışmaların bize ait olduğunu daha fazla kişinin görmesi ve ilham afacanlıklarının biraz da olsa önüne geçebilmek için desteğiniz çok önemli. Bu videoyu beğeniyorsanız WhatsApp gruplarınızda paylaşmanızı, beğenmenizi ya da beğenmemenizi, dislike da yapabilirsiniz. Ve tabii ki en değerlisi temasta kalabilmemiz için yorum yazmanız, o her zaman en önemli şey.
Bunu rica ediyoruz sizden ama öyle sırf kalabalık olsun diye her yere göndermeyin. Size benzeyen insanlar gelsin. Bizim için nitelik önemli, nicelik değil. Aralık ayına geçelim. Aralık ayı 5 Aralık 13 derece İkizler Dolunayı ile başlıyor. Bize dedi ki 5 Aralık'ta yayınlayalım videoyu ama neler neler şimdi anlatmaya başlayınca anlayacaksınız. 12, 13, 14 derece İkizler'de Güneş, Ay, yükselen ya da herhangi bir gezegeniniz varsa bu aralar biraz sabırlı olmanıza fayda var. Çünkü bu dolunayın ayrıca önemli bir açı kalıbı daha var. Grand Cross dediğimiz bir kalıp oluşturuyor ay düğümleriyle. İsteklerimizi en doğru şekilde ifade edeceğimizi ve duygularımızı açıklamakta zorlananlarımız için daha rahat hissedeceğimiz, daha rahat kendimizi anlatabileceğimiz bir dönemi gösteriyor. Yapmak istediklerimiz ve zorunda olduklarımız arasında sıkışıp kalıyoruz. Dünya meselelerine bir gelelim hemen, en sevdiğim kısım. Ulaşım, ülkeler arası anlaşmalar, lojistik konularında daha önce yaşanmış sıkıntılar biliyorsunuz zaten kanaldan. İşte o sıkıntıların, bu konularla ilgili sıkıntıların aynısının yeniden yaşanacağını da gösteriyor. Bakalım özellikle Almanya'da neler yaşanacak? Bizi en çok heyecanlandıran o oldu. Çünkü Almanya ikizlerin bu derecelerindeki dolunay ve yeni ayların her seferinde hepsinden etkilendi. Rusya ile ilgili bir gündemleri olabilir diyecektik ki olacak gibi. Ordu ve savunma alanlarında açıklama yapabilirler dedik. Biz 5 Aralık'ı beklerken neler neler oldu. Yeni bir ekonomik programdan bahsedebilirler. Almanya gücünü kaybetmeye hiç niyetli değil, bunu söyleyeyim. Bunun adımlarını somut bir şekilde atacaklar. Daha da yani bir şeyler yaptılar evet ama bunun daha fazlası da gelecek. Ayrıca bu dolunay zamanında verilecek bazı kararlar Almanya, İngiltere, Fransa özelinde NATO ile ilgili Rusya-Ukrayna savaşına etki edecek şekilde adımlar getirecek ama biz bunları hemen görmeyeceğiz Aralık'ta. Biz bunları 2026 ilkbaharında açıkça göreceğiz. Rusya deyince Putin'den 2025 öngörülerinde ve geçen aylarki öngörülerde bahsettik. Biz de dahil olmak üzere aslında bu konularda çalışan herkes Putin ve benzeri ülke başkanlarının haritalarına baktığımızda, kesin gözüyle yorumlar yaptığımızda her seferinde aslında başarılı olma ihtimalimizi düşürüyoruz. Neden? Çünkü topluma astroloji tarot seviyesinde aktarılırken elbette ki bu tür üst düzey insanlar astrolojiden faydalanıyorlar ve doğum tarihlerini saklıyorlar. Doğum tarihinizi kimseye söylemeyin. Birileri doğum tarihini size açık açık söylüyorsa da onların uzmanlıklarına güvenmemeniz gerekiyor. Çünkü bu sizin sahip olabileceğiniz en büyük sır arkadaşlar, onun için söylemeyin. Şimdi biz bu konuda da çok imtina ettiğimiz için dikkat ediyoruz, işte söylememeye çalışıyoruz, yorum yapmamaya çalışıyoruz. Çünkü tarihleri net değil. Bırakın saatlerini.
Özellikle bu tür insanların sağlıkları ile ilgili sorular sorduğunuzda sadece yönettikleri ülkelerin haritaları üzerinden çıkarımda bulunmak mümkün oluyor ama etrafta gezen haritası doğruysa bir yandan da Putin için söylediklerimiz halen geçerli. Sağlığı için zor zamanlardan geçiyor. Nur topu gibi bir gerginlik olasılığını daha açıklayayım bu arada. Çin ve Tayvan arasında gerginlik olası görünüyor. Zaten hep uzmanlar da söylüyorlar ya, askeri alanda uzman olan, strateji alanında uzman olanlar diyorlar ki 3. Dünya Savaşı söz konusu olacaksa bu Asya Pasifik tarafında olacak diye. Şimdi bu artık astrolojik olarak da görünür hale geldi bu yıllara baktığımızda. Tayvan tabii ki aslında ABD'nin bir temsilcisi olarak Çin için bir mesele oluyor biliyorsunuz. Bunları 2026'da daha da detaylı konuşacağız aslında ama hikaye bu civarlarda başlar gibi görünüyor. Dolunay'ın Vietnam, Malezya, Kamboçya, Sumatra'yı da etkilediğini görüyoruz. Bu bölgede deprem ve sel gibi felaketlerin potansiyeli oldukça yüksek. Etki alan diğer bir ülke ise çok sayıda Türk'ün de bulunduğu Danimarka. Sınırları için güvenlik önlemleri arttırabilirler. Ayrıca kadın yöneticilerinin yeni kararları uygulamaya koyacağını ve bunların hepsinin gıda, savunma, eğitim gibi bir ülkenin namusunu temsil eden konulardan ülke daha güvenli bir hale gelsin diye başlatılacağını veya da değiştirileceğini öngörüyoruz. Aynı durum bu kadar yoğun olmamakla beraber Belçika için de geçerli. O yüzden lütfen Danimarka ve Belçika'daki Türkler ay boyunca gelişmelerden bizleri haberdar edin. Bu kadar ülkenin haberlerini sizin sayenizde takip edebiliyoruz. Çoğu ülke zaten yangın yeri olduğu için herkes kendiyle ilgili ya da civarındaki ülkelerle ilgili haberler paylaşıyor. Biz bazen haberleri kaçırabiliyoruz. O yüzden sizin desteğiniz oldukça önemli. Teşekkür ediyorum şimdiden. Bir de Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir bakalım. Güneş 9 derece, 15 derece Jüpiter kavuşumu var. 9 derece Ay ikizler derken bu dolunayda Katar ile aralarında temkinli bir barış stratejisi kuracaklarını görüyoruz. Körfez ülkeleri ve bazı Afrika ülkeleri ile de yeni stratejik ortaklıklar kurmaları olası. Daha ziyade Kuzey Afrika olacağını düşünüyoruz. Mısır, Libya ve Tunus daha ön plana çıkıyor. Şimdi 6 ve 7 Aralık'a bakalım. Burada büyük bir su üçgeni oluşacak. Merkür Lilith kavuşumda Jüpiter ve Satürn ile üçgen var. Bireysel olarak yakın çevreden gelen kışkırtma amaçlı konuşmalarla harekete geçebiliriz. Bu etki sayesinde planladığımız şeyleri uygulamaya koyma motivasyonu bulabiliriz. Her şerde bir hayır vardırın göksel şovu diyebiliyoruz. Yani aralığın en güzel iki gününü geçireceğiz aslında.
Sorunlu konular bile baktığımız zaman bize daha sonradan iyi sonuçlar getireceği için 2 gün boyunca yaşanan her zor olayda kendinize çok şanslıyım demeyi unutmayın. Çünkü hiçbir adımı hemen atmamamız gerekiyor. Hızlı kararlar vermememiz gerekiyor. Sakin olanın kazanacağı 2 gün olacak. Duymaya çalışın mesajları. Mars'ın da Neptün'e yaptığı bir kare açı var. Ortak iş yapanların iş yeri harcamalarını, evli olanların ise ev harcamalarını abartabileceğini gösteriyor. Bu dolunay bize duygusal alışveriş yaptırabilir. Şimdi kabul etmemiz lazım ki hepimiz dopamin bağımlısı haline geldik. Sosyal medya, alışveriş, online, işte e-ticaret vesaire vesaire derken dopamin bağımlısı haline geldi herkes. Herkes kendi bütçesine göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Uzun yola çıkacaklara bir şey söylemeye çalışayım. Onlar da dalgınlık nedeniyle önemli belgelerini, eşyalarını unutabilirler. Bu nedenle planları birkaç defa kontrol etmek çok faydalı olacaktır. Bir de 4 Aralık'a bir geri dönelim. Uranüs ile kavuşan Ay Mars'a 150'lik yapacak. Yani akrabalar ve komşularla, ev sahibi ile iletişimde sorunlar yaşayabilirsiniz. Soğukkanlılığı korumak gerekiyor. Şimdi tekrar 8 Aralık'a geri dönüyoruz. Burada da Jüpiter ve Ay kavuşacak. Juno ile de Mars kavuşuyor ve birbirlerine 150'lik açı yapacaklar. Yani birkaç gün boyunca aceleci davranmak riskli görünüyor. Evlilik, uzun vadeli planlar, ortaklı iş planları olanlar için uygun tarihler değil. Şimdi dünya meselelerine geri dönelim. Bu tarihlerde gerçekleşen diplomatik olaylar aslında bizi Şubat 2026'daki tutulma sırasında Arap ülkeleri ve İsrail gerilimini arttıracak sıkıntılı olaylara hazırlıyor. 9 Aralık'ta Mars ve Satürn karesi var. 25 derecede gerçekleşeceği için haritanızda İkizler, Başak, Yay veya Balık'ta 23, 24, 25, 26, 27 derecelerde özellikle Güneş, Ay, yükselen veya herhangi bir gezegen varsa lütfen maddi konularda ekstra dikkatli olmaya çalışın. İşinizde dikkat etmediğiniz bir detay da olabilir. Mesela cüzdanınızı kaybetmeniz gibi bir şey de olabilir. Haritaya göre değişeceği için geniş bırakmak zorunda kalıyorum haliyle. Şimdi söyleyeceğim şey hepimiz için geçerli. Hayatınızda Nisan 2024'te başlayan konu her neyse o konunun sonuna geliyorsunuz. Tamamlanma yaşanıyor yani. Kabullenemediğimiz bir yenilik gerçekleşecek hayatımızda. Ayrıca şimdi yine dünya meselelerine dönüyorum. Ayrıca defalarca öngördüğümüz bu İran-İsrail gerginliklerini ve nükleer tehditleri hep konuştuk biliyorsunuz. Bu tarihlerde yeniden gündeme gelmesini biraz bekliyoruz. Ama Neptün'le kavuşma olduğundan dolayı bu ülkelerin birbirlerini tehdit etmek için hayali böyle hikayeler uydurduğunu görebiliriz.
Birbirleri hakkında hayal, böyle yalan haberler çıkarabilirler. 2026 videosunda çok daha detaylı ülke analizleri yapacağız. Biliyorsunuz her sene ülke ülke gidiyoruz. Fakat burada da değinmeden geçmek istemedim çünkü hemen Aralık'ta etki etmeye başlıyor. Bir de ilginç bir şey daha var. Güney Amerika'nın zamanı geliyor. Yani artık Türkiye'deki insanlar olarak dünyanın her yerini yaşanabilir, yaşanması için olası yerler olarak görmeye başladığımızdan alternatif yer arayanlar bu bölge içinde kulak kabartabilirler. ABD Güney Amerika'yla daha fazla uğraşacak ama onların da gözü açılmış görünüyor. Detaylarını konuşacağız 2026'da. Trump'ın Aralık boyunca agresif birçok adım atacağını da öngörüyoruz. 12 Aralık'a geliyorum şimdi. Burada da Güneş, Juno, Jüpiter ve Uranüs arasında gerçekleşecek bir açı kalıbı var. Aile şirketi olanlar veya aile şirketi olan bir yerde, ne kadar büyük olursa olsun bu aile şirketi, aile şirketi olan bir yerde çalışıyorsanız, yani yöneticilik noktasında planlama yaparken yüksek özgüvenle hareket etmeyin çünkü önemli konuları gözden kaçırabileceğimizi anlatıyor böyle bir süreç. Belki de bunların sonuçlarını 2026'da büyük şirketlerin finansal sıkıntıları olarak haberlerde izleyeceğiz bu arada. O günler geldiğinde konuşuruz ama yani umarım öyle bir şeyler olmaz tabii ki. Şüphelendiğimiz birkaç şirket var çünkü ama yasal sonuçlar doğuracağı için de paylaşamıyoruz bir yandan. Sizler üst düzey yönetici olan kişilere astrolojiye inanmasalar bile yine de paylaşabilirsiniz. Belki olumlu bir etkimiz olur. 17 Aralık'ta Ay ve Lilith, Uranüs ve Satürn, Neptün arasındaki açılar bize kırıcı konuşmaların artacağını gösteriyor. En iyisi bugünlerde maneviyata yönelmek, ibadet etmek, dua etmek. Bugünlerde hırsa kapılan, maddiyata odaklanan, acele eden ve başkalarının hayatıyla ilgilenenler için bir sonraki ay çok yorucu gelişmeler gerçekleşecek. Ayrıca aldatmalar da artacaktır. Dikkat etmekte fayda var. Kilo vermek isteyenlere söyleyeyim bir de 17-18 Aralık'ta diyete başlayabilirsiniz. <laughs> Ve gelelim yılın son yeni ayına. 20 Aralık'ta 28 derecede yay yeni ayı Venüs ve Juno ile kavuşacak. Boğa'daki Uranüs'e ve Yengeç'teki Jüpiter'e 150'lik açı veriyor. Satürn ve Neptün'e de kare açı verecek. Bayağı bir cümbüş yani. Yeni ay haritasında etkilenen evler bize gösteriyor ki evli çiftler, uzun süreli ilişkileri olan partnerler ve ortakların maddi manevi değişimden geçmeleri gerekecek. Birbirlerine daha anlayışlı ve değişimi kabul edebilenler 2026'ya daha hazırlıklı girecekler. Bir yalnızlık pompalanıyor. Dikkat etmek lazım. Yanımızdaki insanların değerini bilmemiz gerekiyor.
Her yeni ay başlangıç getirir. Evet, 20 derece yay haritanızda nereye düşüyorsa evet orada yeni bir başlangıç olacak ama doğuştan kısıtlı kişiyi bir şeylerden vazgeçmeye zorlayan bir başlangıç bu. Yani muhtemelen çok da güzel şeyler söylüyorlardı. Neden benim her işimde ters gidiyor diyeceksiniz. İşte demeyin. Sizinle ilgili değil, size özel değil. Çünkü Venüs'le birleşmesi her şeyi güzelleştirmiyor. Kısıtlayıcı çok etkisi var. Evet, ülkelerin durumuna bir bakalım. Japonya ve Çin'in arasındaki ilişki bu ay yeni ay ile bambaşka bir boyuta geçiyor. Biz belki de bir kısmını duyamayacağız halk olarak tabii ki. Ancak 2026'da bu olayların aslında 2025'te gerçekleşmeye başladığını öğreneceğiz bizce. Bir de Kuzey Kore ve Hindistan'dan da bu yeni ayda şaşırtıcı haberler bekleyebiliriz. Detaylara girmiyorum. Genel olarak bilmemiz yeterli. Çünkü sonra diyorsunuz ki bize ne? Halbuki dünyanın her yerinde Türkler var ama yine de hızlı geçiyorum. Gelelim Türkiye'ye. Türkiye'ye geldiğimiz zaman kocaman bir illüzyon balonunda yaşadığımızı anlamakta güçlük çekiyoruz bence. Tüm gezegen yerleşimleri belli ki gözlerimizin kapalı olduğu bir zamandan geçtiğimizi anlatıyor. Pot kıran olur, niyetini açık eden olur, toplumun isteklerine zıt giden insanlar olur ama bir sonuç olmaz. Bu da böyle bir dönem. Her şey Allah'tan. Asıl ilginç olana gelelim. Ekonomik sıkıntılardan bahsettiğimiz zaman sanki böyle züccaciyedeki fil hakkında kimsenin konuşmaması gibi bir yok sayılma durumu var. Ekonomik zorlanmalar erteleniyor aslında. Kaderin sınırlarının zorlandığını söylemek mümkün. 2026'ya hazır olmak isteyenler varsa aranızda fiziki birikim yapmaya özen gösterin. Ev fiyatlarında yeni tuhaflıklara hazır olun. Hem kira hem satın alma anlamında. Detayları 2026 videosunda konuşacağız zaten. Biliyorsunuz geçen sene de çok detaylı sektör bazlı öngörülerde bulunmuştuk. Sürekli hala mesajlar geliyor. Mümkün olduğunca cevap veriyoruz ama dualarınız için bir kez de buradan teşekkür ediyorum. Kendim ve ekip adına. Gerçekten sektörel bazlı çok bayağı detaylı çalışmıştık. Yine yapacağız aynı şeyi. Bu aralar gündemde olan zehirlenme konularına bakalım. Burada Mars ve Ceres karesindeki Mars'ın yıldızından dolayı bunun devam edeceğini düşünüyoruz. Özellikle 3, 4, 5 derecede Koç, Yengeç, Terazi veya Oğlak'ta Güneş, yükselen, Venüs, Ceres veya Mars'ınız varsa lütfen yediklerinize, içtiklerinize ekstra dikkat edin dışarılarda. Bilmiyorum diyenler Gökruh'a ulaşıp harita analizi görüşmesi isteyebilirsiniz. Okulumuzun en iyi mezunları ve Gökbilgi ekibi görüşmeler yapıyor biliyorsunuz zaten. Mars'ın konumu ayrıca asker, polis gibi tüm üniformalı güvenlik kuruluşlarının üzücü haberler verebileceğini de gösteriyor bize. Şimdi bir de yeni ayın Neptün ve Satürn'le kare açısı. Haziran ve Eylül'de çözüme ulaşamamış olan konuların tekrar karşımıza çıkacağını Ve bu sefer çözümleneceğini gösteriyor. Yani kalbinizi kıran, hatalar yapan, aldatan veya kötü niyetle hareket edenler için güzel bir af fırsatı var diyeyim. Yani biz yapmıyoruzdur da hani birileri bize yaptıysa onlar için fırsat var. Başka bir şey anlatacağım size. Aranızda mutlaka video oyunlar oynayanlar vardır. Hani bilgisayar oyunları da diyorlar, PlayStation falan filan. Detroit Become Human diye bir oyun oynamıştım ben yıllar önce. Bu oyunların hiçbirini boşuna piyasaya sürmediklerine yemin edebilirim ama ispat edemem. İşte bir adım daha o geleceğe gideceğimiz bir ay, robotlarla ve yapay zeka ile ilgili bir takım hukuki düzenlemeler dünya çapında geçerli olacak şekilde konuşulacak diye düşünüyorum. Ne yapıyorlar çünkü hep böyle yok AI balonu patladı mı, yapay zekanın sonuna mı geldik falan filan hep öyle derler. Onun arkadan arkadan da gidip gidip bunlarla ilgili düzenlemeler, kanunlar çıkaracaklarını düşünüyoruz biz bu Aralık ayında. Bir yazılımcı ve bu alanda akademisyen olarak söyleyeyim bu kısmı da. Bu işin tam olarak kalbinde yaşıyorum her anlamda ve size yemin ediyorum bundan daha büyük bir sorunumuz yok. Farkında olmadığını sandığınız Z kuşağı hepimizden çok daha vakıf bu konuya. Ama herkesin eli kolu bağlı. Canım sıkıyor bu konu. Geçeceğim o yüzden. Çünkü bir şey yapamıyoruz. 5-6 kişi var dünya çapında ve onlar milyarları etkileyecek hareketler yapıyorlar ve bir şey yapılamaz bir noktadayız. Başka bir videoda ayrıntılı olarak konuşuruz. Türkiye'ye bir defa daha dönelim biz. Ay düğümleri ve Pallas 150'liğinin 3-9 bölgesinde olması bizim için bazı ülkelerle yeraltı kaynakları hakkında anlaşmalar yapacağımıza işaret ediyor. Ayrıca sağlık sektöründe atılımlar ve anlaşmalar yapılacağına, ilaç düzenlemelerinin ve genetik bazı çalışmaların önem kazanacağına da dikkat çekelim. Ama şimdi burada bir açıklama yapma ihtiyacı hissediyorum tekrar. Genetik deyince sağlığımızı geliştirecek tıbbi çalışmalar yapıyoruz falan filan gibi bir şey bahsetmiyorum tabii ki. Bunlardan daha ziyade belki de duymayacağımız genetik çalışmalar, yani Allah'a emanet diyebiliriz. GDO'dan bahsettiğimiz, genetikle ilgili bu oynamalarla ilgili bahsettiğimiz videomuzu mutlaka izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Daha çok bu yapay gıdalarla ilgili bir gelişme olabilir bu çünkü. Ama bunlardan yine bizim halk olarak haberimiz olmayabilir. Linki aşağıya ve şuralara bir yerlere bırakacağız. Son bir konuya gelelim. Vizeler. Bu konuda da gelişmeler yaşanacaktır diye düşünüyoruz. Hangi ülkelerle neler, işte vize anlaşmaları ve geliyoruz yılın karanlık dönemine. 22 Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. Kış gün dönümü başlayacak. Kuzey Yarımküre'de yaşayanlar olarak yılın en kısa günlerini yaşamaya başlayacağız.
Pazartesi yani ay günü başlayacak bir kış dönemine giriyoruz. Güneş-Mars kavuşumu var. Mars-Ceres karesi var. Birkaç öneri getirecek bize. Evin içini yenilemek, tadilat yapmak ve dekorasyon değişiklikleri yapmak doğru olacaktır. Ayrıca annelere zaman ayrılması gerekiyor. Böyle bir süreçten bahsediyor bize gökyüzünün saati, takvimi. Ve yılın dikkate değer son günü de 25 Aralık. Venüs Oğlak'a geçecek. Boğa'daki Ay'la üçgen yapacak. 25 Aralık'ta yapacağımız yatırımlar, kuracağımız ilişkiler ve söyleyeceğimiz her şey 2026 Mayıs sonuna kadar artarak hayatımızı etkilemeye devam edecek. Oradan buradan dinleyerek değil de kendi güzel tatlı ritüellerimizi yaparak buradan en güzel şekilde maddi manevi faydalanabiliriz diyeyim. Dua da edebilirsiniz. Hem insanlar için dua etmeniz hem de kendiniz için ettiğiniz duaların güzel de kabul olacağı bir gün. 2026 öngörülerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup olmadığınızı bir kontrol eder misiniz rica etsem? Beğenmiyorsanız da beğenmiyorum diye de işaretleyin ki biz de anlayalım onu, çünkü siz göremiyorsunuz ama biz görebiliyoruz. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.